Fuck you Blue. Watch out behind.
Gel.
Uf, kafasına koy verdim.
Dayan dayan geldim.
Arka. Ne verdik ellerine be?
Gel gel vurdum onu.
Ne verdik ellerine be? No clear.
Konuşurken öldüm ya.
Clear diyorsun çünkü ya.
City City amına kodum City.
Shut up bitch. <laughs>
Size burası clear burası clear derken öldüm ya.
Değil çünkü clear, o yüzden.
Clear amına koyayım.
Oha ne vurdu herif lan? dört vuruş yüz otuz. Best player in the world Blue. Aha herkes öldürdü lan adam. Kutunun altına sıçıyor.
Kaç kaç.
<laughs>
Kaç.
Bak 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 hareketlere bak. Nova üç adam ya.
Tabii oğlum bak yine ikinciyim. Taşımışım.
Ne oldu, adam geldi tek tek sikti sizi ha?
Oğlum adam inanılmaz oynuyor ha.
Reportlu o zaman.
Hemen. Hemen raporluyorum. Hop raporladım.
Amına koyayım. Bizden iyi oynayacak adam yok şu rankta ya. Raporla. Bizden iyi varsa raporla.
Kardeşim be.
Çünkü bizden iyi varsa Nova değil keleştir o.
Geliyor geliyor.
Ya siktir git kafaya bak. üç vuruş adam elli üç vurmuşum ya. Oğlum niye B pushluyorsunuz oğlum? Öyle B mi pushlanır? Bak size öğreteyim.
Sen niye bombayı düşürdün?
B, B pushlayacaksanız önce flame atmanız lazım B'ye. Tamam mı?
Amına koyayım ben.
Bu kural bu.
Ben A girdim, adam sikti.
Kenan bit de bombayı düşürsün bir de ağlasın desin B, B öyle mi pushlanır? Ha çok biliyorsun oyunu amına.
Al işte. Al.
Adam adam City'den geldi vurdu beni ya. Benle beraber gelseydiniz girmiştiniz.
Bombaya söyle oğlum. Bomba düşürüyor bitti bir de ağlıyor.
Hadi gel. Gel hadi gel.
Şuraya bak, utanmaz piçe bak. Bir kille birinci olmuş.
Gel hadi gel.
Geçmiş beni bir kille.
Oğlum taşıyoruz çünkü biz boş yapmıyoruz öyle.
Tır.
Hadi açmayan oç.
İki eldir açıyorum amına koyayım.
Isla.
Şimdi mi aklımıza geldi?
Açmayan oç. İçe bak. Direkt kafa attı orospu ya. on iki canım kaldı.
Gördün mü? Açtım.
Ben de açtım kardeşim gördüğün gibi. Nedir yani?
Kur dalgayı.
Allah canım çok az. Beni salın.
Bir karşı takıma info vereyim.
Mouse çok hızlı geldi ya.
<clears throat>
on can on can.
on mu can?
Aynen on. Hemen nasıl koşuyor nasıl koşuyor. Bak bak bak.
<laughs> Fuçka fuçk.
Ya.
Kardeşim taşıyoruz ya gördüğün gibi.
Var ya, o kili alıp birinci olabilmek için adam nasıl koştu? O kili almasaydım ben birinciydim amına koyayım.
<laughs> Siktir lan.
Tabi lan, puanlara bak.
Nereye bildiniz?
Fucking purple.
Tamam gerizekalı adamın pustuğu yere bak ya. <laughs> Orada öleceğim belli ya. Nice saving man.
Oturdu bekliyor ya. Şöyle öleyim diye.
Oğlum Freak ikinci bile değil lan. Kutan gene sonuncu, o normal. Böyle böyle Nova üç oldu herif.
Kardeşim ben sonunculuktan taşıyorum ya.
Işınlanıyorum.
Çaldı.
M V P. Nice.
Geldim.
Aa bomba bendeymiş lan. Cover me from long.
Kur, kurda puan kazan. Kur kur puan alırsın. Geçersin beni.
Ya ulan üç kişi vurmuşsunuz herifi ya. Benim vurduğum sayılmadı.
Ha.
<laughs> Kur kur.
<laughs>
Kutan hala bir killsin lan.
Kardeşim iki asist aldım böyle. Çaldılar ikisini de.
Ne, benim de iki asistim var. Nedir yani? Bak Freak başkasının asistlerini vurmaktan asisti yok adamın.
Puşluyor puşluyor.
Lan git gel geri gel geri gel.
Puşluyor.
Gel second mid'e gel. Bombayı orada düşürsen öldürürüm seni.
Ya yanımda mor var benim ya.
Amına koyayım.
Short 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 short.
Resident Evil'dan sonra çok yavaş, çok hızlı geldim abi.
Silver, silver.
Nereye plant? Kardeşin düşürdü bombayı.
Fucking purple.
Hello look at.
Ben açtım ettim, daha ne yapayım?
Kardeşim birinci kim?
Mor mu?
Kardeşim ona bakarsan şu anda neyse bir şey demeyeyim.
Ne? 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 Diyemezsin ki de hadi.
Şimdi yayınlarlar, yayınlar videoyu.
De hadi kardeşim. on üç puanım var lan.
Yoksa anneler mi?
Şuna bir bomba falan atın ya Allah aşkına.
Şu ipneyi bomba vermeyin amına koyayım. Alıp alıp kuruyor. Artistik basıyor sana.
Dur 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 bak şimdi dur dur dur. Gel al gel buraya gel gel. Bomba vereceğim sana gel.
Ay, ay, aynı kill'le aldığı asist sayısını yine almış bombayı, yine almış bir de bombayı ya.
Gel lan gel bomba al. Al. Gel. Bak se- senin için getiriyorum bak gel.
Bombayı gitmiş bir de yine almış.
Allah orospu.
<laughs>
No scope atıyor sana anasını satayım.
Ben atamadım no scope.
Nice. Tamam bu sefer senin arkandan bomba vereceğim diye koşturmayıp oynuyorum hadi. Yoksa kaybediyoruz.
Aynen aynen arkamdan koşturma. Git doğrudan sayda kur. Al al vereyim de al. İyice birinci ol amına koyayım. üç kill'le birinci bitir oyunu. Gel gel.
Ya ölmüyor mu kill sayısını gel.
Bombayı vereyim sana.
Allah belanı versin ya ne bomba attı pezevenkler.
Gel gel. Bombayı vereyim. üç kill'le birinci ol bitir oyunu amına koyayım.
üç kill diyor ya. Abiciğinden az kill'i var.
Allah Allah. Bir bak istersen. altı kill'in var, benim yedi var.
Ah siktir be. One more. One more inside. Inside and city. Geldi Kutan geldi geldi. Oğlum duymuyor mu lan?
Bağırırsan nasıl duyayım amına koyayım?
Ark arkanda arkanda arkanda.
Arkamda ha. Yarak kafası.
Arkan işte orası geri zekalı.
Amına koyayım.
Bananaya bakıyorsun sanki oradan gelecekmiş gibi. Bir de işi çözmüş gibi konuşuyor ya. Hadi gelin gel.
Bilmiyor oyunu konuşuyor ya. Bu nedir ya?
Mid'de bekliyorum bekliyorum. Adamın ayak sesi geliyor. Arkanı dönüyorsun. Başka yere bakıyorsun.
Kavga etme tamam mı amına koyayım, birinci sensin.
Zaten birinci benim. Onun, onunla alakalı bir sorunumuz yok. O zaten kesin gerçek. Kutan ölmeye gidiyor gene. Of! Kardeşim ya ne vurdu be. Kardeşim ya.
Bak bomba yine sende. Düşürme.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Oraya pushluyormuş gibi yaptım. İki kişi var. Two in e, mid.
Tamam ben bananaya bakarım girsen.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hoppa cukkaladı.
Ay daha kimse gelmedi bananadan.
Sana na? <laughs> Espri.
Oğlum bu adam niye bu kadar boomer ya?
Ku- Kutan sen YouTuber olunca böyle oldu biliyor musun?
Evet. Yok hayır hep böyle ya. Discord falan bilmiyordu bu biliyor musun?
Bilmiyorum tabii lan. Ne öyle inek şeyi.
Babam benim killleri gören herkes A P almış.
Şu lan galiba. Yok.
Çaldı kill'imi şerefsiz.
Niye smoke atmıyorsun şimdi oraya ya? Allah'ım.
Göreme, görmeden çıkalım diye.
Bak smoke alacaksın şuraya atacaksın kardeşim tamam mı? Ha, ha öğren. Basıyorum.
Kutuda kutuda. Mezarlıkta.
Öldü mü lan? Aha.
Öldü.
Behind me behind me.
Ya bomba kuruyor amına koyayım.
Ne var? Bomba da kuruyoruz. Kill de alıyoruz kardeşim. Bak izle izle. Görüyor musun? Sen biraz kill almayı öğren.
Ya he amına koyayım.
Kill almayı öğren gel sonra ya.
E, aynı kill, aynı killdeydik, iki kat farkın vardı be.
Eee siktir. Nereye aynı kill? Hiçbir zaman aynı kill olmadık biz oğlum. <laughs>
Aynen. Senden önde olduğum oldu.
Eee, tamam tamam hadi. A W P istiyor mu? Gel vereyim. Gel.
Ver.
Al, at bana elindekini. Göt. Öyle atılmaz.
Niye gitmiyor amına koyayım?
<laughs> Malsın çünkü atamıyorsun. Bak. <laughs>
Hadi bak benden öne geçin şimdi.
Zaten öndeydim ki senden. Öyle bir sorunumuz yok. Kardeşim ne refleks var sende be. Kutan senden iyi oynuyor A W P ya. Altına sıçıyor. Arkanda bir tanesi Kutan. Geldi. Vurdum. Hadi be.
Durmasa vuruyordum be.
<laughs> Böyle oynamayı bilmeyenlerle oyun oynuyoruz ya. Ya aynen.
Amanı sikeyim ya.
İyi. Kutudan arkadan gelsen bananayı alırsın. Ay ananı avradını ya. Aldın. Bir tane daha. Bir tane de bombanın başında var. Deagle var adamda.
Kutan'da o adamın infosu vardı zaten. Sana söylemediği için öldüm.
Sağ olsun. Ben de koştura koştura geliyorum bıçaklı.
<laughs> Kardeşim
Kutan City'ye giderken arkasından sıktı adam.
aga be.
Hepsi de var. Hepsi var.
Adam koridorda A W P oynuyor amına koyayım.
İnanılmaz sinir oldum ya. Bak piçe bak abi. Adam kör de olmuyor ya.
Böyle ayak sesi yapıp onu çıldırtıyorum.
Üf. Vic açıldı. Vic nice man. Forget it. Just go plant. He's mid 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 down. Uuu. Vic'e birinciliğimi veriyorum ya, tamam. Saldım.
Biz burada Frik'le kapışıyoruz ya.
Gene ağzıma bomba yedim. Ay ananı avradını ya. Her seferinde bomba yüzünden ölüyorum abi. Bütün paralar.
Nasıl bitti ya? Apartman var.
Kurdurmaz o bana ya. Orospu çocuğu.
Aga. Uğur'a ne oldu ya? Uğur bir küstü sanki. Konuşmuyor. Adam küstü.
Ya.
Sürdün adamı. Oynamayı bilmiyor dedin.
Aha.
<laughs> Ya siktir ya.
<laughs>
Sikeceğim. on beş canım kaldı anasını satayım kendi takım arkadaşlarımı vurulmaktan.
Nereye fas?
Geliyor bir tanesi. T-Base'e geliyor. T-Base'e geliyor bir tanesi.
Rampada var. Rampada.
on beş canım kaldı ki benim. Ve karşıdaki adamlar vurmadı beni yani.
Ama otuz vurdum la ben.
Oğlum adam S S G ile bana vurdu. on beş canım kaldı anasını satayım. Karşıdan hiç yemedim ben.
Ben vurmadım lan.
Sen vurdun demedim ki.
Ama ben vurmadım. Neyse benim benim zamanım geldi ya. Ben burada counter olmayı seviyorum zaten. Geliyor şimdi birincilik. Nereye gideceksin? Apartmana mı?
Adam direkt direkt kafayla çıkıyor sağ olsun.
B B.
Bayağı iyi vurmuşum ha.
R'ye çarptı elim, anasını sikeyim ya.
He, mallaga. Burada.
on altı canım kaldı, bana güvenmeyin artık. Let him come plant, let him come.
Plant mi? üç kişiyiz lan.
Tamam, plante gelsin kafasına sıkalım.
Niye üç yüz lira kazandırıyorsun adamları anlamadım ki.
Anlamadığın için altı kilo olarak duruyorsun kardeşim. Niye anlamıyorsun? üç yüz lira bir de. <laughs> Amerikan lirası.
Tabii.
Kardeşim ya. Aya geliyorum ben. Gene mi be lan?
Mid'de adam var bir tane ama sadece. One mid man ups.
Ne vurdum be? Ağzına vurdum herifin ha. Helal lan.
Kafa yedi.
Bana adam.
Yok ya, Under'da. Kaçmış lan. Canı az.
Bekle long'da belki gelir. E'den dönüp.
No need to go to bomb.
İbne çömelerek nasıl o kadar hızlı çıktı gitti anlayamadım.
Gene A mı gelir bunlar ya? Ben gene C T bekliyorum ya.
Ra- Rampadalar.
Info.
Rampadalar.
Şey de var. Banana da var ya. Bomba geldi.
Gel ge- geliyorlar second mid'den.
Aha bomba burada. Bomba burada. Ya siktir ya. doksan dört.
A bomba A'da.
Abi bu nedir ya?
E ben niye A'da tek başımayım, ben onu anlayamadım.
Tam da var.
Daha yeni geldi.
Bomba çünkü en son B'de, B'de göründü. Bir tane daha. Adamsın be hadi lan. Öldü galiba lan.
Yo ölmedi, ben asist almadım hala.
Right side. Ay sokayım ya.
E yirmi dört de olabilir canı yani. Şimdi yetmiş altı vurdum.
Long'ta duruyorum.
Bir tane B geliyor.
Shuttle galiba.
Sen aldın onu. Ya siktir ya. Ananı avradını ya.
Ha, bomba A'daymış ya.
Ben A'da niye tekim, ben ona anlam veremiyorum bir türlü.
Ben long'ta du- long'ta duruyorum.
Her her yere ben bakmak zorunda kalıyorum. Sonra benim belamı sıkıyorlar.
A'da tek değilsin ki sen. Kutan da var A'da.
Ya tektim, sonradan döndü amına koyayım.
Long'taydım lan. Long'ta duruyorum dedim sana.
Oğlum adam A'da lan, görüyoruz haritadan anasını satayım. Al. Geliyorum.
Ha, burada duruyordum.
İyi yapıyordun. Çok güzel.
Ağlama.
Bomba bende.
Apartmanda.
Öyle.
Ne koyayım, bomba A'da, bu adam niye burada?
Burada da var çünkü birisi de o yüzden.
Stop rushing mi?
Yayını aç.
Ey lan. Merteryum gelmiş ya.
Gidiyorum. Selam vereyim dedim.
Bucak Kaşarı. A S kardeşim ne yapıyorsun, iyi misin?
Hadi lan yürü git. <laughs> Ha gitmiş.
Haydi kendinize iyi bakın.
Öptüm canım.
Ee, Hadi ki, aleykümselam. Sen de kendine iyi bak.
Kenancığım geceleri de gel bak. Sonra gece bilgisayar açamıyor diye arkandan konuşanlar oluyor. Ona göre.
Doğru. Açamıyorum. <laughs>
<laughs> Eyvallah.
Gayet normal yani.
<laughs> Gayet kabullendim durumu diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> İyi bak.
Öptüm kardo.
Haydi, hadi bay bay.
Amına koyduğumunun duvarı ya.
Vurmuyor. Silahlar vurmuyor ya.
Ya piç ya. Direkt kafa anasını satayım. kırk vurmuşum buna.
Tane vurdum. Helal.
Üf ne flash attılar be piçler. Ölmeyin lan. Ölürseniz aya dönecekler.
Bomba bende.
Bomba A'da.
Okey. Atlayayım mı buradakinin üstüne ya?
Dön A'ya, dön A'ya. Oradan dönmüyor ama.
doksan bir vurdum. doksan bir vurdum ona.
Ya Allah kahretsin ya. otuz iki vurdum anasını satayım. Göstermezler ya.
O zaman dokuz on dörtten on altı on dört yapmamız yok.
Yok.
Var oğlum. Rahat ol sen.
Nine. B geliyor gene bir iki tane.
To be.
Birlik temizliyor ya.
Second da sana.
Ya piçe de piçe de altmış vurdum anasını satayım.
Dönüyor mu B'ye?
Ya bilemedim.
Birisi kalsın ya. Ne çabuk geldiniz be şerefsizler ya.
Yapma be.
Ya smoke içini tarayarak herif beni vuruyor, ben onu vuramıyorum ya. dört, dört vuruş altmış mı kırk mı öyle bir şey vurdum anasını satayım ya. Oha.
Gol.
Olsun, asistini aldım.
İyi. Ben basıyorum arkadaşlar.
Adam bot olmadığını bile bilmiyor.
Evet.
Evet, çekil önümden ya.
B'de iki kişi öldü ama.
Niye ölmedi o? Anasını siktiğim ya.
B'ye mi? Dur gideyim, A'da mı kalayım?
Ya bak. Info veriyor piç.
Bunun anasını avradını sikeceğim ben, dur.
Atalım.
Başlat oylamayı.
Ver hadi ya ver. B'de B'de lan.
Demin baktım orada değildi. Dönmüşler mi dedim. Sonra sis falan atmaya başladı.
Biliyorlar demek ki senin orada olduğunu.
Ne yapıyorsun lan?
Ne ara çözüldü amına koyayım ya.
Mırak.
Haydi vay.
Mırak. Hadi ben de çıktım.